Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir şato varmış. Bu şatonun içinde bir prenses varmış. Bu prenses çok mutluymuş. Kapının yanında da şövalye varmış. Bu şövalye o kapının yanındaymış. Sonra prenses gelmiş. Ama o şövalye prensesi görünce şövalye o prensese çok aşık olmuş. Sonra sabah olmuş, prenses uyanmadan şövalye ona güzel bir sihirli yüzük almış. Sonra şövalye hemen şatoya gitmiş. Sonra prenses uyanmış. Birbiriyle karşılaşmışlar. Sonra şövalye diz çöküp yüzüğü göstermiş. Demiş ki benimle evlenir misin demiş. O prenses de evet demiş. Sonra mutlu mesut yaşamışlar.